Ben altmış beş yaşında köylü bir kadınım. Buruk ve hüzünlü geçen yirmi üç Nisan bayramı için bir şiir okumak istiyorum. yirmi üç Nisan. Güzel yurdum ellere bir mal gibi satıldı, atamın gür kaşları birdenbire çatıldı. Binerek bir hamlede şahlanan kıratına, aykırdı alçak diye sultanın suratına. Çarpsaydı damarında eğer halis Türk kanı, satar mıydı Vahdettin keyfi için vatanı? Kesmişti umudunu herkes çoluk çocuktan, işte böyle bir günde doğdu güneş ufuktan. Bir şifa bulmak için bağrımdaki yaraya, yurtsever büyüklerim koştular Ankara'ya. Tarihin huzurunda toplandı meclis o gün, yaptı orada milletim görülmemiş bir düğün. Kemal adı kalplere dikilen bir anıttı, çünkü bu ad Türklüğe benliğini tanıttı. Dedi kayıtsız şartsız egemenlik ulusun, sen ki hey Türk devrimin en sevgili kulusun. Atam o gün sesini dünyalara duyurdu, hem sultan hem düşmandan temizledi buyurdu. Hürriyet güllerini işte o gün derdim ben, onu yaşatmak için atama söz verdim ben. Onu yaşatmak için atama söz verdim ben, ne kollarımda zincir ne boynumda tasma var, başımda dalgalanan ay yıldızlı yazma var. Nasıl Türklük aşkıyla coşup da taşmaz insan. Sevinin ey Türk milleti, bugün yirmi üç Nisan.